altı Kasım iki bin yirmi beşten merhaba. Abone olmayı unutmuyoruz. Eğer beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna da basın. Yorum yazmaktan da imtina etmeyin. Söyleyecekleriniz varsa geri durmayın yazmaktan. Ne kadar çok etkileşim olursa o kadar çok insana ulaşıyoruz. O sebeple bu hatırlatmayı her seferinde yapıyorum. Özgür Özel savcılık dışında resmi bir maaşın var mı diye sormuştu İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e. Sen açıklamazsan ben açıklarım demişti ve dün akşam Ümraniye'de İstanbul'da yaptığı mitinge kadar da süre vermişti. Akın Gürlek beklendiği üzere bir açıklama yapmadı ve Özgür Özel ne kastettiğini anlattı. Eti Maden Şirketi, Varlık Fonu'na bağlı bir şirket bu. Eti Maden'in Lüksemburg'da bir şirketi var ve Akın Gürlek oradan maaş almış. Ama ne zaman aldığı önemli. iki bin yirmi dörtte yapılmış ataması. iki bin yirmi dört Akın Gürlek'in İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına, Adalet Bakan Yardımcılığından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atandığı zamanlar. Tam o zamana denk geliyor. iki bin yirmi beş Ağustos'unda da ayrılmış. Bu dönem arasında Euro ile maaş almış Akın Gürlek, Özgür Özel'in söylediğine göre.
Soruyorum Adalet Bakanı'na, soruyorum Sayın Cumhurbaşkanı'na, bir başsavcı başka görev alamaz derken Eti Maden'in Lüksemburg'daki şirketinden buna maaş bağlandığını biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Biliyorsanız nasıl görevde tutuyorsunuz? Bilmiyorsanız şimdi bundan sonra ne yapacaksınız?
Şimdi tarihlere bir daha bakalım. Belgelere göre, C H P'nin e, dağıttığı belgelere göre Adalet Bakan Yardımcılığından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atanmasından bir buçuk ay sonra Lüksemburg'daki şirkete ataması yapılmış Akın Gürlek'in. Ağustos iki bin yirmi beşte de istifa etmiş. Özgür Özel diyor ki ben Ağustos ayında Akın Gürlek'e Lüksemburg'da neler döndüğünü biliyorum demiştim diyor. Ben bunu söyledikten sonra istifa etmiş, hemen hızla istifa etmiş diyor. Özgür Özel dün mitingde anlattı bunu bir kere daha. Ve Erdoğan'a haberin var mı diye de soruyor Özgür Özel. Bütün bunları anlatırken belgeleri sallayarak Erdoğan'a bundan haberin var mı diye soruyor ama Erdoğan'ın haberinin olmaması pek mümkün değil. Çünkü varlık fonu Erdoğan'a bağlı ve Eti Maden'de varlık fonundaki şirketlerden biri. Yani ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Yürütmenin başına bağlı olan şirket, yürütmenin başının yönetimindeki şirket, şirketten bağımsız yargının en kritik koltuklarından birinde görev yapan birine maaş ödenmiş. Ortaya çıkan tablo bu. Güçler ayrılığı ilkesinin nasıl yerle yeksan edildiği ne dair çok güzel bir örnek olarak kayıtlara geçti bu. Akın Gürlek cephesinden de hemen ses geldi. Özgür Özel bunu açıkladıktan sonra Şamil Tayyar ve Rasim Ozan Kütahyalı'nın tweetlerini gördüm ben. Onlar Akın Gürlek'le konuşmuşlar. Söylediği şu, Akın Gürlek'in bu iki gazeteci üzerinden diyor ki böyle bir görevde evet bulundum ben.
Böyle bir yönetim kurulu üyeliği yaptım ama Adalet Bakan Yardımcısıydım bu görevi yaparken. Başsavcı değildim diyor Akın Gürlek. Ekim'de yani iki bin yirmi dörtte Ekim'de başsavcılık görevine getirilince bu görevden hemen ayrılmış Akın Gürlek. Rasim Ozan Kütahyalı'nın yazdığına göre Şamil Tayyar'da başka bir ayrıntı var. Bir ay daha kalmış, sonra o parayı iade etmiş vesaire. Aldığı huzur hakkı da sadece yirmi altı bin liraymış ayda. yirmi altı bin lira para değil demeye getiriyor Rasim Ozan Kütahyalı. Fakat C H P'nin dağıttığı belge ki Fransızca belgeler, onu Türkçe'ye çevirdiğiniz vakit net olarak anlaşılıyor. Bir ayrılık belgesi, yani görevden alma, görevden ayrılma belgesi o. Onun tarihi de var. altı Ağustos iki bin yirmi beş. altı Ağustos iki bin yirmi beş. Ee, şimdi Özgür Özel bunu söyleyince, bunu açıkladıktan sonra hakkında jet hızıyla bir soruşturma da açıldı dün akşam. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı resen soruşturma açtı. Hem Cumhurbaşkanı'na hakaret hem de kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret suçlamasıyla açıldı bu soruşturma. Bizimle uğraşan itine köpeğine sahip çık diyor Özgür Özel Erdoğan'a seslenirken bu ifadeler sebebiyle açılmış soruşturma. Özgür Özel hemen bu jet soruşturmaya da bir yanıt verdi. Ee, yani işte adamlarına sahip çık falan demeye getirdi, hayvanlara hakaret olmasın diye it kelimesini tekrarlamıyorum dedi. O söylemeli de ben söylüyorum. Tekrarlamadı Özgür Özel. Özgür Özel bu belgeleri tam da Aziz İhsan Aktaş iddianamesinin mahkemece kabul edildiği gün açıkladı. Ee, yaklaşık on gün oldu iddianame mahkemeye verileli. İnceleme süresini dolduruyordu mahkeme ve bugün kabul edi- dün kabul edildiği haberi geldi. Şimdi e, Erdoğan şöyle demişti. Bu iddianameler çıktığı vakit birbirlerinin yüzüne bakacak hale gel, bakacak halleri kalmayacak. İşte dananın kuyruğu kopacak, heybedeki turp çıkacak vesaire. Aziz İhsan Aktaş iddianamesi ki en önemli e, argümanlardan biri olarak görülüyordu. Yani bu operasyonların, bu soruşturmaların temiz eller maksadıyla yapıldığını savunanlar, söyleyenler için. Fakat beklendiği gibi bir efekt yaratmadı Aziz İhsan Aktaş iddianamesi. Ee, Özgür Özel şimdi Akın Gürlek belgeleriyle, bu dün akşam açıkladığı belgelerle soruşturmaların başındaki ismin siyasi bağını ortaya koymuş oldu belgelerle. İmamoğlu iddianamesinin eli kulağındayken ki savcılık kaynakları işte e, iddianamenin Kasım ayının ilk haftasında açıklanacağını söylemişlerdi. Birkaç gün var. E, Ekrem İmamoğlu iddianamesinin gelmesi lazım. Artık tam da eli kulağındayken bu belgelerin açıklanması önemli. Yani artık iktidar medyası bu operasyonların temiz eller maksadıyla yapıldığını anlatırken bir de bu Akın Gürlek hakkındaki iddiaları, Özgür Özel'in iddialarını izah etmek zorunda kalacaklar. Çünkü doğrudan siyasi bağa işaret ediyor bu. Yani yürütmenin başına bağlı olan bir şirketten İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına maaş ödendiğini gösteriyor bu belgeler.
Bu bakımdan ironik, yani Aziz İhsan Aktaş iddianamesinin mahkemece kabul edildiği gün iddianameyi yazan ekibin başındaki başsavcının böyle bir bağının ortaya çıkmış olması. on günden fazla e, oldu mahkemeye verileli dedim Aziz İhsan Aktaş iddianamesi. Bu aynı zamanda şu anlama geliyor. Biz bu iddianameyi on gündür bakıyorduk, inceliyorduk. Ben de size burada iddianamede gördüklerimi anlattım. Ama şimdi e, mahkemenin kabul etmesiyle aleni hale geldi iddianame. Yani bölümleri işte yayınlayabilirsiniz, gazetede gösterebilirsiniz, televizyonda gösterebilirsiniz vesaire. Şimdi oradan bir alıntı yapacağım size. Ee, Aziz İhsan Aktaş ki işte iddianameye adını veren kişi, onun iddialarıyla Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları cezaevinde, başka isimler de cezaevinde vesaire. Özlem Çerçioğlu'na ilişkin anlattıkları var Aziz İhsan Aktaş'ın. Diyor ki, bana diyor Aydın Spor bin dokuz yüz yirmi üç Derneği'ne ve Bupar anket firmasına ödeme yapmamı söyledi diyor. Eğer ödemeleri yapmasaydım belediyeden alacağımı alamayacağımı biliyordum. O sebeple ben de bu ödemeleri yaptım diyor. İşte kaç partide ne kadar ödeme yaptığını vesaire falan söylüyor. Bütün bunları da Özlem Çerçioğlu'nun talimatıyla yaptığını anlatıyor. Şimdi mesela bunu başka bir belediye başkanı için söyleseydi Aziz İhsan Aktaş muhtemel ki o belediye başkanı tutuklanmış ve şu anda cezaevine konulmuş olurdu ki onun iddialarıyla C H P'li başkanların tutuklandığını zaten söyledim. Ama Özlem Çerçioğlu'na ilişkin Aziz İhsan Aktaş'ın bu anlattıkları sebebiyle Özlem Çerçioğlu soruşturulmadı, ifadeye çağrılmadı. Zaten bu sebeple tutuklanabileceğini, cezaevine konulabileceğini bildiği için Özlem Çerçioğlu Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçmişti. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı. İddianameden böyle bir bölümün çıkmış olması ve işte e, temiz eller mi, siyasi mi bu tartışma hala devam ederken buna ilişkin de somut bir veri ortaya koyması iddianamenin önemli. İmamoğlu e, iddianamesi beklenirken oluyor bunlar bu arada. Yani Aziz İhsan Aktaş iddianamesi güçlü olacaktı ve Ekrem İmamoğlu iddianamesine ilişkin beklentiyi de güçlendirecekti. Böyle anlatıyorlardı iktidar medyasında. E, şimdi bekliyoruz. Yani işte bugün yarın Ekrem İmamoğlu iddianamesinin gelmesi lazım. Daha evvel Ekim ayında geleceği de söylenmişti ama gelmedi. Şimdi savcılık kaynakları geçen hafta dediler ki Kasım ayının ilk haftasında gelecek. Göreceğiz. Bakacağız. Ekrem İmamoğlu iddianamesinde göreceğiz. Tam iddianamenin eli kulağındayken Ekrem İmamoğlu'nun babası ve oğlu ifadeye çağrıldı. Dün gittiler. İstanbul Emniyetinde üç saat boyunca ifade verdiler. İşte bir takım para hareketlerine ilişkin sorular yöneltildi. Ee, baba e, Hasan İmamoğlu'yla Ekrem İmamoğlu'nun oğlu Selim İmamoğlu'na. Şimdi bugün İmamoğlu iddianamesiyle birlikte çözüm süreci komisyonunun yapacağı toplantıyı da bekleyecektik. E, fakat iptal edildi dün akşam saatlerinde toplantı. Gülistan Kılıç Koçyiğit, DEM Partili, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un grup başkan vekilleriyle, diğer komisyondaki üyesi bulunan diğer partilerin grup başkan vekilleriyle yaptığı toplantı sonrasında yanıtladı.
Evet, ertelendi yarınki toplantı. Bu hafta için dinlenmesi düşünülen bakanların yurt dışı programı olduğu için gelecek hafta yapılacak.
Bakanların programının iptal edildiği ve son anda işte bu sebeple toplantının iptal edildiği falan hiç akla yatkın değil. Son anda mı bakanların programının uygun olmadığı anlaşılmış falan. Bunu geçelim. Belli ki başka bir sebep var. Hatta bir kriz bile olabilir. O da milletvekillerinin İmralı'ya gitmesi meselesi. Çünkü komisyon bugün toplandığı vakit İmralı'ya gitme meselesini ele alacaktı. Hatta bir tarih, belki de heyet üyelerinin belirlenmesi falan da gündeme gelecekti. Hava buydu. Önceki günkü hava buydu. Devlet Bahçeli grup toplantısında bir kez daha işte heyetin İmralı'ya gitmesinin bir mahsuru olmadığını, hatta gitmesi gerektiğini falan söyledi. Ama belli ki bam, yani değişti, hava değişti. Bu meseleye Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tutumu değişti. Şöyle bir problem olabilir. Hatırlayalım. Ee, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş geçen ay bu mesele konuşulurken, tartışılırken kamuoyunda komisyon beşte üç çoğunlukla karar alırsa eğer İmralı'ya gidilebileceğini söylemişti. O zaman büyük bir mesele değildi bu. Numan Kurtulmuş'un açıklamasına göre Adalet ve Kalkınma Partisi açısından. Ama sonra bir şey oldu. İşte dedi ki DEM Partililere bu zaman ve zemin meselesi dedi. Yani zaman ve zeminin buna uygun olmadığını söyledi Numan Kurtulmuş. Ama geçen hafta İmralı heyeti Erdoğan'la görüştü. Peşinden gittiler Abdullah Öcalan'la görüştüler ve bu iki görüşmeden çok olumlu bir hava çıktı. Açıklamalarda da bunu gördük. Olumlu geçtiği görüşmelerin duyuruldu. İşte çözüm sürecinin hızlanacağı, yeni adımlar atılacağı vesaire de söylendi yapılan açıklamalarda. Fakat ortada şöyle bir problem var. DEM Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi dışında komisyondan bir heyetin İmralı'ya gitmesi gerektiğini söyleyen yok. Bunun siyasi sorumluluğunu alan, taşıyan yok. En başta da Erdoğan. İmralı'ya ziyaret düğümünü atan Erdoğan olabilir, tutumunu değiştirerek. Çünkü grup toplantısında konuşurken dedi ki komisyon tüm tarafları dinlesin dedi dün grup toplantısında. Ama sonra gazeteciler e, İmralı'ya gidilecek mi diye sordular Erdoğan'a. Buna yanıt vermedi. Sessiz kalmayı tercih etti.
Komisyonun İmralı'ya, İmralı'ya gidiş için ne dersiniz? Efendim, sizce İmralı'ya gidilmeli mi?
Efendim sizce komisyon İmralı'ya gitmeli mi?
C H P'nin komisyondaki en rütbeli ismi Grup Başkan Vekili Murat Emir dün Halk T V'de konuşurken dedi ki Erdoğan'ın İmralı'ya net biçimde gidilmesi gerektiğini, gidilebileceğini, bunun bir mahsuru olmadığını söylemesi gerekir dedi. Biz böyle bir açıklama bekliyoruz. Erdoğan böyle bir açıklama yaptığı vakit biz de tutumumuzun ne olduğunu duyuracağız dedi Murat Emir. Yürütmenin başı olarak, çözüm sürecinin başındaki isim olarak Erdoğan'ı görüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Murat Emir öyle söylüyor ve onun bu konuyla ilgili ne düşündüğünü açıklaması lazım diyor Murat Emir. Yani, yani e, Bahçeli dün değişen havayla birlikte bu İmralı'ya gitme meselesinde bir kez daha ve yeniden boşa düşebilir. T R Ç ittifakı kurulsun dedi Devlet Bahçeli. Konuşulmadı, tartışılmadı bile. İktidar tarafından dikkate alınmadı bile. Kıbrıs Türkiye'ye bağlansın dedi. Hiç bu da dikkate alınmadı iktidar tarafından. İmralı'ya gidilsin diyor Devlet Bahçeli ama gidilmiyor. Sürekli erteleniyor. Buna ilişkin bir karar çıkmıyor. Cumhuriyet resepsiyonuna hiçbir M H P'liyi göndermedi Devlet Bahçeli bir tavır olarak. Ama şimdi Salı günü grup toplantısında yaptığı konuşmada sanki öyle yapmamış gibi yaptı. Meseleyi öyle anlattı. Bahçeli'nin olmasını istediği ve olan tek şey var. Erdoğan'dan Cumhur İttifakı'nın dimdik ayakta olduğuna ve sarsılmaz olduğuna ilişkin açıklama yapmasını istiyor. Ve Devlet Bahçeli bunu istediği zaman da Erdoğan bunu ballandıra ballandıra yapıyor. Cumhur İttifakı övgüsü yapıyor. Dün grup toplantısında yine yaptı. on beş Temmuz gecesi kurulan ittifakın surlarında gedik açmak isteyenler var, FETÖ'cüler var vesaire var. O var bu var ama bunu yapamayacaklar falan dedi Erdoğan. Devlet Bahçeli'nin istediği malzemeyi verdi. Şimdi bu sözler edildiğine göre ittifakta bir sıkıntı olduğu belli. Yani buradan işte çatırdama var, buradan yol ayrılığına kadar gider. Hayır, bu değil ama bir sıkıntı var. Bir sıkıntı olduğunu da görüyoruz. Devlet Bahçeli koyduğu tavrın, Cumhuriyet resepsiyonunda koyduğu tavrın arkasında duramasa da bir sıkıntı olduğu belli. Dün mesela şöyle bir haber yayıldı. Cezaevlerinden çıkmalarında Devlet Bahçeli'nin etkisi olduğu suç örgütü liderleri iki ismin yurt dışına çıktığı iddia edildi. Yani size bir operasyon geliyor diye haber verildiği söyleniyor ve onların da yurt dışına çıktıkları iddia ediliyor. Bu çok önemli bir haber. Bu meselenin şöyle bir tarafı olabilir. Sedat Peker de böyle bir sebeple yurt dışına çıkmıştı. Yani cezaevinden çıkacaklar sebebiyle yurt dışına çıkmıştı. Şimdi mesela İzzet Ulvi Yönter, Sedat Peker'in bugün yarın ülkeye dönebileceğine, o beklenen günün yaklaştığına ilişkin paylaşımlar yapıyor sıklıkla sosyal medyadan M H P Genel Başkan Yardımcısı. Ve eğer Sedat Peker gelecekse bir vakit onun çıkmasına neden olanlar şimdi yurt dışına çıkarılıyor olabilirler. Böyle değilse de, bir operasyon gelecekse de bu isimlere, M H P'ye yakın bu isimlere operasyon yapılacak olması gerçekten ilginç. Ama henüz iddia düzeyinde bu. Bu meseleyi takip etmek lazım. Bahçeli'ye dönelim yeniden.
Bahçeli'nin Salı günü yaptığı önemli açıklamalardan biri de şuydu. Grup toplantısından sonra dedi ki Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi hayırlara vesile olacaktır dedi. Erdoğan İmralı'ya ziyaret olacak mı sorusunu yanıtlamadığı gazetecilerin Demirtaş'a ilişkin sorusunu yanıtladı ve dedi ki yargı bilir.
Sayın Bahçeli Demirtaş'ın tahliyesi hayırlı olur dedi.
Bir müsaade eder misiniz?
Siz ne söylersiniz tahliyeye ilişkin?
Bu ülke yargı ülkesidir.
Çok
Yargı bu konuda ne derse ona uyarız.
Erdoğan öyle söylüyor ama biz biliyoruz ki bu ülke bir yargı ülkesi değil. Yargı ne derse o da olmuyor ülkede. Erdoğan ne derse o oluyor. Dolayısıyla Demirtaş'ın tahliye edilip edilmeyeceğini Cumhurbaşkanı Erdoğan belirleyecek. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bu konuyla ilgili soruları yanıtladı. Diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının e, gelmesi mahkemeye, istinafta dosyası var Selahattin Demirtaş'ın, oraya gelmesi ya da ilgililerin müracaatı neticesinde mahkeme değerlendirir ve bu konuyla ilgili bir karar verir Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi konusunda. Şimdi Demirtaş'ın tahliyesine ilişkin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kesinleşmiş bir ihlal kararı var. Derhal serbest bırakılması lazım. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'deki yargı sisteminin üzerinde ve bunu da Adalet ve Kalkınma Partisi Avrupa Birliği reformları çerçevesinde kendisi yapmıştı. AİHM'i Türk yargısının üzerine koyduğu bir norm olarak ve Erdoğan bir vakitler bununla çok övünüyordu. Dolayısıyla oradan böyle bir karar varsa, gelmişse Selahattin Demirtaş'ın derhal tahliye edilmesi gerekir. Ama Adalet Bakanı şimdi mahkemenin vereceği kararın beklenmesi gerektiğini söylüyor. Bekleyecek bir şey yok. Karar kesinleşti. Ama işte söyledim ya, yani burası bir yargı ülkesi değil ve yargı ne derse o olmuyor maalesef ki. O yüzden başka sorulara yanıt aramamız lazım. Mesela şu: Erdoğan Demirtaş'ı bırakın diyecek mi demeyecek mi? Buna yanıt arayacağız da. Ee, bunun iki anlamı olabilir. Dünkü videoda da konuştuk bunu. Ee, Demirtaş tahliye edilirse mesela Osman Kavala'nın da tahliyesi için bir beklenti oluşur. Can Atalay'ın tahliyesi için de bir beklenti oluşur. Dolayısıyla bu bakımdan, yani toplumsal muhalefetin üzerinde yarattığı baskı açısından Erdoğan'ın Demirtaş'ın tahliyesinin bir siyasi anlamı var. Erdoğan baskıyı yumuşatacak mı? Bu anlamda yeni bir e, siyasi döneme Türkiye girecek mi? Önce buna ilişkin bir karar vermesi lazım Erdoğan'ın. Ya da biz böyle bir yumuşama beklemeli miyiz Erdoğan'dan? Önce bu soruya karar, bir cevap vermemiz lazım. Diğeri çözüm süreci ve Demirtaş'ın güçlü bir siyasi aktör olarak serbest bırakılması halinde çözüm sürecine nasıl nüfuz edeceği, çözüm sürecinin yürüyüşünü nasıl etkileyeceği. Bu soruya da bir yanıt vermek lazım. Bu da önemli. Çözüm sürecinin e, yüksek bir destek almasının fakat buna mukabil çözüm sürecinde duyulan güvenin düşük olmasının nedenlerinden biri Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde olması. Çok güçlü bir aktör, çok sevilen bir isim Selahattin Demirtaş. Ee, Yani çıkması çözüm sürecine güveni artırmak gibi bir etki yaratacak elbette. Bu görülüyor açıkça. Fakat şu anda çözüm sürecini yürüten, yürüten aktörler bunu isterler mi? Selahattin Demirtaş gibi güçlü birinin sürece nüfuz etmesini isterler mi? Bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bugünden yarına Demirtaş için bir tahliye bekleyenler yine hayal kırıklığına uğrayabilirler. Demirtaş'a ilişkin çok ilginç bir değerlendirmeyi kardeşi Nurettin Demirtaş yaptı. Nurettin Demirtaş Kandil'de, örgütte yani ve yeni Özgür Politika'da bir yazı kaleme aldı. Şöyle diyor, çözüm sürecinin merkezi Öcalan'ın fiziki özgürlüğüdür diyor. Çözüm sürecinin merkezine bu konulmalıdır diyor Nurettin Demirtaş. Ve e, Öcalan bırakılmadan çözüm süreci tamamlanmış olmaz diyor. Bizim açımızdan, Kandil açısından. Ve bu süreçte farklı tutuklularla yapılan kıyaslamalar kasıtlı ve provoke edicidir diyor. Burada Selahattin Demirtaş'ı kastederek söylüyor. Söylediği şu, ben özet yapayım size. Diyor ki Öcalan'la Demirtaş'ı kıyaslayanlar oluyorlar. Oluyor. Demirtaş bırakılırsa, Öcalan içeride kalırsa Kürt siyasal hareketinin Öcalan'dan daha güçlü bir lideri, doğal lideri haline gelebilir Selahattin Demirtaş deniyor. Bu yönde yorumlar yapılıyor diyor. Bunu demeye çalışıyor yani Nurettin Demirtaş. Ve diyor ki bunu, bu yorumları Selahattin Demirtaş'ı sevenler yapsalar bile Selahattin'in içeride e, kalacağı günlerin uzamasına neden oluyor bu yorumlar diyor. Bunu söylememek lazım. Böyle bir kıyas kurmamak lazım diyor. Çünkü o zaman işte hani Abdullah Öcalan'ın dışında herhangi birinin liderliği tartışılabilir mi? Tartışılamaz. Eğer bu telaffuz ediliyorsa, buna ilişkin bir tartışma yürütülüyorsa bu en fazla Selahattin Demirtaş'ın içeride daha uzun süre kalması gibi bir sonuç doğurur diyor kardeşi Nurettin Demirtaş. Bunlar önemli. Yani Demirtaş'ı, Demirtaş'ın tahliyesini bekleyenler hayal kırıklığına uğrayabilir derken tam da bunları kastediyorum. Ve şimdi bütün bu siyaset değerlendirmelerini yaparken, öngörüler kurarken artık hesaba katmamız gereken yeni bir durum var. O da New York Belediye Başkanlığı'na demokratların adayı sosyalist ve Müslüman Zohran Mamdani'nin seçilmiş olması. yüzde elliden fazla oy aldı. Büyük bir zafer. Adam Ugandalı, otuz dört yaşında, Müslüman, demokrat sosyalist olarak tanımlıyor kendisini. Yüksek gelirli kişilerden ve şirketlerden yüksek oranda vergi alacağını ve bunu sosyal programlar için harcayacağını söylüyor. Tam bir sosyalist programı. Ee, eski New York valisiydi rakibi.
Mamdani'nin. Onu yendi. Ama sadece onu değil, Donald Trump'ı da yendi. Çünkü Amerikan başkanı doğrudan açık biçimde Mamdani'nin rakibini destekledi. Onu desteklediğini ilan etti. Onu da yenmiş oldu. Ee, sadece New York değil bu arada, Virginia ve New Jersey eyaletlerinde de valilik seçimleri vardı. O seçimleri de demokratların adayı kazandı. Şimdi bu üç seçim, bu üç seçimden çıkan sonuç gelecek yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak ara seçimlerden çıkacak sonuç açısından belirleyici olarak görülüyor. Yani Amerika'da çanlar Trump için çalıyor gibi bir durum var. Yani meşruiyetini e, Beyaz Saray'dan alıp Türkiye'de ona göre politika üretenleri zor günler bekliyor olabilir. Artık bundan sonra e, söz söylerken, Türkiye'nin geleceğine ilişkin yorum yaparken bunu da hesaba katmak gerekir. Hoşça kalın.